Herkese merhaba arkadaşlar. Benden çok sık beş artı sıfır maçlar istiyorsunuz. Bugün üst üste iki maç yapacağım. Bakalım alabilecek miyim? Videolarımı beğeniyorsanız abone olmayı unutmayın. Başlayalım. İlk maçımızla başlıyorum. Rakip Türkiye'den. Üzmeyiz umarım. Ben de D beş sürdüm. Çünkü vezir önü açılırsa genelde vezirle karşılık veriyorum. Yani D dörde D beş, E dörde E beş gibi. Şu an vezir gambiti yapmaya çalışıyor ve ben de atla D beş karesini destekledim. At gelişti şu an. Piyon sürdüm tekrar. Evet, fili B yediden geliştireceğim atla. İn, inmesini engelledim çünkü C yedi piyonum boşta kalacaktı. Piyon sürersem süremiyor. Almak zorunda. O yüzden B altı sürdüm arkadaşlar. Alırsam iki piyon almış olacaktım ama piyonla destekledi. Şu an at gelebiliriz. Piyon sürebilir. Bu yüzden at gelmedim ve rok yaptım arkadaşlar ama E yedi filim gördüğünüz gibi sıkıştı. Bir piyon daha sürdüm. Atla fil isteyebiliriz. Ama ben E yedi filimin önü kapalı olduğu için evet, ata manevra yaptırarak fili G yediye almaya çalışacağım. Biraz tempo kaybettim burada ama piyon alamıyor. Biz at isteyebiliriz ama C altı piyonunu at tutuyor, o yüzden sorun yok. Piyon alırsa da vezir alıyor. Evet, piyon sürülebilir. Fili döndüreceğim arkadaşlar. Şu an hafif taşlarımı gelişemedim. Gelişim olarak D J Can daha önde ama piyonu alsak mı yoksa piyon mu sürsek? Piyon sürdüm burada. B beş piyonu.
Evet. Şimdi fili isteyerek at F beş yapabilirim. Fili alırsa almadı. Piyonumu alalım. Fili G yediye geldim arkadaşlar. Şu an bir fil bir at gelişemedik. Piyonla fili aldım ben de. Evet, burada piyon öne geçiyoruz. Hatta veziri de desteklersek. Evet. Bence fili almalıydı ama almadı. Piyon sürersem alırsa at isteniyor. Fili yerleştirebilir. Fili D altıya yerleştirmesini istemiyorum arkadaşlar. Çünkü piyon koruması da var. Atla fili de oyuna çıkmamız gerekiyor. Önce fil E altı yapalım. Şimdi D yedi geldim. Bizim kalemiz gördüğünüz gibi E sekiz kalemiz açık hatta arkadaşlar. Şu an taş uyudu. Evet. Fili istiyorum çünkü orası tehlikeli benim için. Piyon sürdüm. Süreden de gerideyiz bu arada. Alırsa filli alıyorum. Almadı. Yine de aldım arkadaşlar. Şimdi fil F altı yaptım. Piyon sürerek kale A iki yapabiliriz. Az önce de yapıyormuşuz ama görmedim. Şimdi gördüm arkadaşlar. At düştü gördüğünüz gibi. Veziri atı koruyarak gelmeli. Geldi. Şimdi atla tekrar veziri isteyip saptırabiliriz oradan. Burada fille alabilirdi ama almazsa ve atı korumazsa evet. Şu an fille vezir istenebilir. Ama atım boşta kalıyor arkadaşlar. Görmüşsünüzdür. Önce atla fili isteyelim. Aynı zamanda kaleler de gördüğünüz gibi ata bakıyor arkadaşlar ve iki güzel hamlemiz var.
Şu an at gitti. Geçmiş olsun. <laughs> Bu lafı söylemesem daha mı iyiydi? İzlerse sonra. Piyon sürmedim. Kaleyi yanlış yere geldim. Evet. Piyon kaybettim. Espri yapacağım derken geriye düştüm. Bir piyon daha kaybettim. Olsun. Yasin Hoca o kadar espri yapıyor ama aynı zamanda oynayabiliyor. Daha gelişmemiz gerekiyor demek ki. Piyon sürülebilir. Evet, piyon sürdüm arkadaşlar. Kaleyle şah çekersem. Evet. Vezir çıktık. Bence artık terk etmeli ve şah. Aa, terk etti. Çok güzel bir maçtı arkadaşlar. Espri yapmasam iki piyon kaybetmezdik bence ama. Şimdi bir maç daha atalım isterseniz. Bakalım bu maçı alabilecek miyiz? Başlayalım. Beyazlarla oynuyoruz. <laughs> Bu seferki rakibimiz de Suriye'den arkadaşlar. Bugün espri yapmak istemiyorum bir daha. Başıma iş gelebilir. Bir Türk, bir SURİYELİ ile oynayacağım demek ki. Video başlığı hazır. Evet, SURİYELİ arkadaşlar. Piyon <laughs> alabilirim. Piyon sürerse açmaz var. Açmaza yüklendim. Alalım bence o piyonu. Sonra at gelişerek açmaza tekrar yüklenelim ama evet, fille koruyabiliyordu. Hala açmaz var. Fili de aldım. Şu an piyon boşta. Rok yaptı. Atla fili alırsa piyon yapım bozulur. Burada evet, vezir C dört hamlesi var arkadaşlar. Sonra ne yapabilir? Yani en azından hem piyonu hem fili korumuş olurum bu hamleyle. Uzun rok yapabiliriz şu an. Az önce evet, piyonu da alabilirim. Az önce kale gelebiliyor muydu diye bakıyorum ama evet, gelirdi.
Evet. Kale gelemesin diye uzun rok yaptım arkadaşlar. Vezir isteyebilirdi. At isteyebilir veziri. Şu an piyon hmm. Kale hamlesi var. Kale B sekiz yapabilir. Fili alıp piyon yapımı bozabilir. Önce bir mat istedim çaktırmadan. Olmadı gerçi, çaktırdım. Bu yüzden muhtemelen evet, fille alacağım piyonu arkadaşlar. Daha mantıklı. Fil B beş yaptım. Atla isteyebilir. Piyon sürersem açarak şahım var. Evet. Burada altı puan almak için beş puanlık kalemi feda edeceğim eğer kaçmazsa. Çünkü bir puan öne geçmek daha avantajlı. Evet, iki taş aldım arkadaşlar. Filli almak zorunda. Atı alalım önce. Sonra vezir E dört yapalım. Yaptım. Şu an fil koruyor orayı. B ikiye inemez. Hmm. Bir vezir F dörtten piyon sürüşümüz var. Onu yapalım arkadaşlar. Alırsa alırım. Vezir isteyebilir. İstemedi ama açık hatta kale yerleştirdi. E ikiye inmeyi amaçlıyor olabilir. Kaleyle alıyorum arkadaşlar. Veziri kaçması gerekiyor. Evet, şah çekişi de yok kaleyle. Çünkü fil E bir karesini koruyor arkadaşlar. At da koruyor hatta. Evet, burada F altı piyonunu şah çekerse bir şey olmuyor. F altı piyonunu alırsam çatal oluyor, fil çatalı. Sonrasında şah çekişi yok. At tutuyor çünkü orayı, fil de tutuyor. Alalım arkadaşlar. F altıyı aldım. Hatta vezirim de kaleye bakıyor. Ve şu an burada önde olduğumuz için değiştiriyorum. Takas yaptım. Hatta şimdi şiş yapabiliriz. Veziri, evet, o alırsa Evet, her halükarda önde olduğumuz için takas yapıyorum arkadaşlar. Hem şah çekmesini engelledim hem de vezirleri değişmek istedim. Hatta buna zorladım çünkü evet, matım var alırsa, fili alırsa vezirle alacağım. Vezir aldım arkadaşlar. Kaleyi isteyelim. Piyonu istiyor. G üç yaptım. Evet, atı isteyerek gelemiyor. Fil var. Fille piyonu tuttum. F iki piyonunu. Bence terk etmesi gerekiyor arkadaşlar ama terk etmiyor. Oynasın. Geçer piyon yaratacağım birazdan. Piyon sürelim. Atla kaleyi de isteyebilirdim ama mantığı yoktu. üç piyonumuz var. Kaleyi istedim arkadaşlar. Ok çizemedim. Piyon sürebiliriz burada. Bir edebiyat öğretmenimiz vardı. Evet, piyon sürebiliriz. Hatta kale C beş yaparsa B dört sürerek piyonu korumasını engelleyebiliriz. Evet. Şimdi de kaleyi istedim arkadaşlar. Şu an inebileceği yer kalmadı. Kale de sıkıştı arkadaşlar. Oyunu yüzde yüz aldık. Pat olmazsak tabii. İnatçı ve kazandık. İki oyun da çok güzeldi bence. Umarım siz de zevk almışsınızdır. Bir Türk, bir Suriyeli karşılaşması diye başlık yazacağım. Bence güzel bir başlık oldu arkadaşlar. Videolarımı beğeniyorsanız abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın, satrançla kalın.